Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Escape daycare obby oynayacağım. Ve yanımda oyun kraliçesi de var. Bakın onunla birlikte oynuyorum. Onun da kanalına like atmayı unutmayın. Hadi o zaman. Öncelikle burada oyuncaklar var. Onlardan atlıyoruz. Bakın. Evet. Sonra buradan geçelim hemen. Tamam. Kendimizi kaydediyorum ve ablam da var. Önümde görürsünüz. Hepimiz üçümüz beraber oynuyoruz. Krayolalar var. Bakın. Krayolalardan atlıyoruz üzerinden. Krayolaların üzerinden. Tamam. Şimdi kendimizi kaydedelim. Hemen. Aa arkadaşlar bakın kurşun asker. Yok kurşun. Evet askerler var böyle. Oyuncak askerler. Sonra arkadaşlar bakın. Buraya geldik. Tamam. Atlayalım şuradan. Tamam atladım. Hemen şuradan da atlayalım. Tamam. Tamam. Az daha düşüyordum arkadaşlar. Oyun kraliçesinde. Aa arkadaşlar öldüm. Oyun kraliçesinde linkini aşağıya koyacağım. Eğer unutmazsam aşağıya koyacağım linkini. Onun kanalının linkini. Evet hadi. Atlayalım buraya. Tamam. Bu sefer yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Olmazsa çok üzüleceğim. Hadi şu tarafa gidelim. Tamam. Ay hadi. Tamam. Geldim. Ay arkadaşlar. Tamam. Aa oyun kraliçesi öldü. Bakalım. Size şimdi onu göstereceğim. Bakın. Geliyor oradan. Şimdi onu göstereceğim size. Bakın. Şurada işte. Geliyor arkadaşlar. Bakın göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar burada. Evet geliyor şimdi. Onu bekliyorum. Tamam. Az kaldı. Geliyor. Aa öldü arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldi. Şimdi ben de hemen ilerliyorum. Ve arkadaşlar ben öldüm. Ben hemen videonu durdurup geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Durdurmadım. Durdurup hemen geldim. Tamam. Bakın. Bu defa geçeceğim. Tamam. Askerleri de geçtik. Kendimizi kaydediyorum. Şimdi uçaklar var diyor burada. Evet bakın. Oyuncak uçaklar var. Onların üzerinden atlamamız gerekiyor. Tamam. Şimdi şurada atlayalım hemen. Biberonlar var arkadaşlar. Bakın. Bebekler biberonu. Onlardan atlıyorum. Bir tane daha biberon var ve krayolalara geldik. Yine krayolaların üzerinden gideceğiz. Tamam. Aa, arkadaşlar havalandırmaya gireceğiz. Labirent. Biliyorum çok zor oluyor bu labirentler. Geçmeye çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, yine işte labirenti geçiyorum. Evet, labirentler çok zor oluyor. Hadi bakalım. Herkes bir yana dağılışmış. Gidiyoruz öyle. Evet arkadaşlar, geçmeye çalışıyoruz. Çok uzun sürüyor bu, biliyorum. Evet arkadaşlar. Hadi bir çıkış yolu bulmamız gerekiyor elbette ki. Arıyorum işte. Tamam. Bu tarafa doğru gidelim. Aa yok. Evet, oraya gidelim. Arkadaşlar, bu labirentler gerçekten çok zor oluyor. Ben çoğu videoda labirentlerde zorlanıyorum. Ama geçeceğiz. Şuradan gelelim. Evet arkadaşlar, doğru geliyoruz. Şimdi şuradan. Tamam. Bu yerdeki bu kırmızı şeyler varsa demek ki doğru yoldayız. Tamam, gelelim. Evet arkadaşlar, çıkış geliyoruz. Tamam. Atlıyorum. Ah arkadaşlar, öldüm maalesef. Neyse, hadi bir daha da geçelim. Arkadaşlar, ben videoyu durdurup buraya kadar geldim. Şimdi geçiyorum hemen. Evet arkadaşlar, geçtim. Ve arkadaşlar öldüm yine. Çok kötü oldu gerçekten ve şarjım da bitti. Neyse arkadaşlar, geçtim. Hadi şimdi burası var. 6. yere geldim. Videonu durdurup geçtim çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Evet. Oyuncaklar, krallar falan hepsinin üzerinden geç. Tamam. 7. yere geldik. Evet, kapıdan geçiyoruz. Hemen gelelim buraya. Aa, oyun kraliçesi öldü. Hemen arkaya dönüyorum. Tamam. Hadi gidelim. Devam ediyoruz. Atlayalım hemen. Şöyle. Yukarıda da bu arada emzikler var bir sürü. Bakın göstereceğim şimdi en sonunda. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın yukarıda emzikler var. Evet, emziklere geldik. Emzik dediğimiz zaman emziklere geldik. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hemen geçmeye çalışıyorum. Ölmek istemiyorum. Hadi atlayalım. Tamam. Aa, öldüm arkadaşlar maalesef. Hadi bir daha da geçeceğiz. Ne yapalım ki? Geçelim şuradan.
Evet arkadaşlar, atlayalım. Tamam, atladık. Şimdi en sonuncuya atlıyordum. En sonuncuya değil. Yani son ikinciye atlıyordum ki öldüm arkadaşlar. Geçelim hemen. Yoruldum çünkü arkadaşlar bunu geçmekten. Yine öldüm arkadaşlar. Videoyu durdurup geçiyorum. Arkadaşlar evet, videoyu durdurdum ve geçtim buraya kadar. Hemen devam edelim. Şuradan kapıdan geçelim. Kendimizi kaydedelim. Bebek uyuyor. Don't wake up the baby yazmış. Yani bebeği uyandırmayın. Evet, buradan hemen geliyorum. Evet, bunlar ne? Su mu? Çok merak ediyorum ne olduğunu. Bunlardan atlıyordum. Aa, arkadaşlar bu önümüzdeki şeyler şu değil mi? Bebeklerin üzerinden şöyle asıyorlar yani ki o asıyorlar ki o uyusunlar işte, onlara dikkati falan, oyuncaklar işte. Oyuncak sayılıyor. Hadi hemen geçelim. Buradan geçelim. Tamam. Geldim. Hadi. Şimdi bunların üzerine atlıyorum. Arkadaşlar bu arada siz bana söyleyin ne tür videolardan hoşlanıyorsunuz? Roblox videosu mu, oyunlar mı, sürpriz kutu mu, yoksa lol bebekler mi? Hangisini, hangi videoları, ne tür videolar seviyorsunuz daha doğrusu? Yorumlara lütfen yazın. Kendi fikirlerinizi belirtin. Geldik, tamam. Hepimiz geldik buraya. Şimdi evet, kapıdan geçiyorum. Tamam. 10. seviyeye geldik. Bu oyun 18 seviyeliydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar bu pizzada görünmez pizza. Onu da ölüyoruz. Diğerlerine zıplamamız gerekiyordu. Evet, 18 seviye, yani 8 seviye kaldı oyunu bitirmemize. Hemen atlıyorum. Bebeğin midesindeyiz arkadaşlar. Yemekler de bayatlamış. Ay arkadaşlar öldüm maalesef. Hadi bir daha daha geçelim. Evet, şimdi geçeceğim. Herkes gitti. Bir ben kaldım. Ay hayır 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 arkadaşlar öldüm. Aa, bebeğin midesi değil arkadaşlar burası. Şimdi bebeğin ağzına gideceğiz. Hadi bakalım, atlıyorum. Of arkadaşlar. Hemen tamam. Videoyu durdurdum. Pizzaya kadar geldim. Hadi hemen atlıyorum. Evet, bebeğin ağzına şimdi girdik. Tamam, bebeğin dişlerine bakın arkadaşlar, yarısı yok dişlerinin. Bebek olduğu için. Evet, hemen devam edelim. Iy, arkadaşlar bunlar sosis mi? Çok iğrenç. Evet, devam edelim. Hemen. Bundan sonra ne? Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazsın. Bunlar ne? Bebeğin midesinde bunların ne işi var? Ve öldüm. Simsiyah olduk.
Tamam, yeniden başlıyorum. Geçmeye çalışacağım. Umarım geçerim. Hadi bakalım. Gelelim. Atlayalım hadi. Atlayamadım. Of ya, öldüm ya. Bu oyunu bu arada ben hiç oynamamıştım. Yani ilk kez oynuyorum sizlerle birlikte. Hadi atlayalım. Tamam, geçtik. Umarım geçeriz bunu da. Hayır, olamaz. Yine öldük. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup yine geçtim. Tamam. Geldik buraya. Tamam. Ay arkadaşlar, buna bakın. Yani bunun midesine bakın. Biberon falan da var. Her şey çiğ çiğ yutmuş bu bebek. Tamam. Atlayalım hemen buradan. Tamam. Hadi şimdi gidelim. Ve bundan sonra çıkacağız. Yani bebeğin vücudundan çıkacağız. Tamam, buradan hemen geçelim. Yer kaygan olduğundan düştük işte. Hadi bir daha daha deneyeceğim. Hadi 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 hadi. Tamam, of ya, hayır. Arkadaşlar çok kötü ya. Tamam arkadaşlar, ben videoyu durdurup geçtim. Tamam. Şimdi hemen buraları geçelim. 16. yere geldik. Yani iki tane yer kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamam, geldik buraya. Tamam, 17. seviye. 18 ya da 19 seviyeliydi bu oyun. Tamam, bakın Crayola. Yerler boyanmış. Zigzag olarak boyanmış yani. Tamam. Evet, kapıdan yukarıda da yine emziklerimiz var. Şimdi kapıdan çıkalım. Tamam, en son seviye burası. 18. seviye. Bunların üzerine atlayacağız. Yoldayız. Bakın, atlayalım hemen. Tamam arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi burada YouTube işareti var. Ay, alamamışım. Ben de atlıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu da we escape diyor. Yani siz kurtuldunuz, yani kaçtınız. Evet arkadaşlar. Evet, koşuyoruz. Çok hızlı koşuyor gerçekten. Evet, en yukarı. Arkadaşlar bebeği gördünüz mü altta? Şimdi onun yanına gideceğim. Bebeğin yanına. Bakın. Onun yanına gideceğim.
Bebek orada. Tamam. Hadi. Tamam arkadaşlar, bu bebeğe bakın bir. Arkadaşlar, gözleri çok büyük gerçekten. <laughs> Ve kırmızı kırmızı, yani çok korkunç gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Bakın. Ağzında da emziği var bebeğimizin ve düştük biz. Hadi hemen gidelim yanına. Hemen. Geldim. Tamam. Hadi. Bakın arkadaşlar bebeği. Size bir daha daha göstermek istiyorum bu bebeği. Tamam arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.